Merhaba arkadaşlar. Şöyle Huobi Global'den bahsedeceğim size. iki adet etkinlik var. Ana sayfada ödül merkezine tıklıyoruz. Şu kısma giriyoruz. Burada e, giriş yap diyor. Her gün günlük giriş yapıyoruz ve birer adet rozet alıyoruz. yedinci gün sekiz adet rozet veriyor bize. Burada görevler var ama görevlerin açılması için e, görevler şu an kilitli. Arkadaşınızı davet edin diyor. Ben bunu yapmadım. Daha arkadaşımı davet etmedim. Burada günlük görevler var ama açılmıyor. Bu rozetlerle peki ne yapabiliyoruz? Şöyle rozet mağazasına tıklıyorum. Bu mağazadan ürünler alabiliyoruz veya çekilişe katılabiliyoruz. Şöyle mesela çekiliş diyorum. Yetersiz rozet diyor. Ee, çekilişe katılmak için anladığım kadarıyla beş rozet gerekiyor veya on rozet veya elli rozet. Yani üç adet çekiliş şansı var. Şöyle burada ödülleri yazıyor, çıkabilecek şeyler. Bu etkinliğimiz bu kadardı. Şöyle geri geliyorum. Ana sayfada şu üstte panoda bulunan Prime Box X Paskalya etkinliğine tıklıyoruz. Bu sayfaya girdik. Ee, şöyle burada beş adet, siz ilk girdiğinizde size on adet şey verecek. Şu kartlardan verecek. on adet kart gelecek. Buradan beş adet topluyorsunuz. Arkadaşlarınızdan isteyebiliyorsunuz veya başka arkadaşlarınızın hesabına atabiliyorsunuz. Takas edebiliyorsunuz yani. Bu beş adeti topladıktan sonra oluştur diyorsunuz. Bir adet kutu oluşturuyorsunuz. Buradan e, N F T çıkma şansı var veya güzel ödüller çıkma şansı var. Ve içinden bir adet Paskalya yumurtası veriyor. Şöyle ben üç adet yaptım. Burada yazıyor. Bunlarla da çekilişe katılacağız anladığım kadarıyla. Şöyle aşağı iniyorum. Burada günlük görevlere göz atın diyor. Burada tavşan var. Buraya tıklıyoruz. Tek tek ekrana çıkan tavşanları topluyoruz. Orada tek tek hangi sayfalarda çıkacağı yazıyor. Bana çıkan şeyleri göstereyim. Şöyle geçmişe geleyim. Bana beş adet puan, e, U S D T puan kartı, bir dolarlık U S D T puan kartı, bir de yüzde onluk U S D T kupon çıktı. Bir de Paskalya rozeti buradan da çıkıyor. İki etkinlik bağlantılı. Ee, buradan işlem hacmi yaparak da kart kazanabilirsin. Burada kuralları okuyabilirsiniz. Burada her gün girip bu tavşanları topluyorsunuz. on tavşanı bir kartla değiştir diyor. Buradan oluştur deyip burada eksik kartınızı alabilirsiniz. Bu etkinlik de böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.